Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sheltered'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Biraz modum e, düşük olacak bugün çünkü muazzam bir diş ağrısı çekiyorum abi. yirmilik diş böyle ve çok garip yerlerde çıkıyor bu yirmilik diş. Şu e, üst çenem diye mi tarif edilir? Nasıl tarif edilir? Üst çenemde sağ arka ve alt çenemde sol arka e, olmak üzere böyle iki tane yerde muazzam ağrım var abi. Gerçekten birazcık kafa beyin bırakmıyor adamda. Ve <clears throat> yılın belli dönemleri girdiğim depresyon süreci şu an beni hafiften tıklatıyor. Abi depresyon derken şöyle bir şey yani. Ulan hangi videoyu çeksem acaba? Hani ne oynasam, ne oynasam da neyin videosunu çeksem gibi. E, bu tarz depresyonlara girdiğimde en temizi en iyi oynadığım, yani en iyi oynadığım değil de oynaması en rahat oyunu alıp yardırmaktır. Benim düşüncem bu. Bu yüzden de Sheltered'a girdim abi. Ee, birazcık birkaç bölüm sizi sinir edebilirim sakinliğimle. O yüzden umarım kusuruma bakmazsınız. Her neyse şimdi minimum yapı malzemelerinin hepsini alıyorum. Pompalı tüfek mermisini falan almayacağım. Daha hiçbir adımımı pompalı tüfekle dışarı çıkarmadım. Medkit de almayacağım. Pil alacağım abi, belki lazım olur. Acaba magnezyum falan da mı alsam yani ufaktan? Pardon abi, maden suyu içtik işte, ister istemez insanın içinde kalmıyor böyle bir diye ejderha çıkacak içimden de. Tutuyorum içimdeki ejderhayı. Ee, acaba diyorum magnezyumu falan alıp ufaktan kendi mermilerimizi falan yapmaya mı yönelsek? Valla bak kendi mermilerimizi de yapabiliriz ya. Gerçi biz mermi harcamıyoruz ki abi. Ya genel olarak mermi tüketen bir topluluk değiliz yani. O yüzden pek sorun olacağını zannetmiyorum. Ve ee, ne yapalım abi? Bu arkadaşa bir tane C D verelim usta. Bir C D bir kitapla ödeme yaparım ama e, ne oluyor? Birazcık fazla mı geliyor? Aa, medkit alalım diyeceğim de hani çünkü şöyle yaptığımız zaman yedi birim bir boşluk kalıyor abi. Şunu alsak sekiz birim, e, bunu alsak yirmi beş birim, bunu alsak on birim. Abi en temizi şöyle bir tane medkit alıp iki su verip yollayalım elemanları. En temizi bu şekilde bence. Bu arada biraz ısınmam lazım. Elimin açılması lazım alışabilmem için. Şimdi neler yapılacak abi? Shower tamir edilebilir. Ee, Shower, tuvalet falan bunlar tamir edilecek abi. Solar paneller şu an için iyi. Ee, bir de jeneratöre el atabilirmiş hanımefendi. Bakın bakalım kim gelmiş. Bu arada biz shelter'da kalabalık mıyız? Bana mı öyle geldi ya? yedi kişi mi olduk abi? Ablamlara da zırh vermişiz. Hayırdır Betty? Problem ne?
Ben trade teklif ettim de buna, senden sana verecek hiçbir şeyim yok ki. Medkit al, medkit verip yemeği mi alsam acaba? Neyse, iki tane medkit yeterli olur ya. Zaten e, sıkışırsak el bombamız var abi. El bombasını kullanırız, hiç problem değil. Şimdi ben iki grubu da yağmaya gönderdim. Kalabalığız lan, bildiğin kalabalığız usta. Yayı almayacağım, gerek yok. Bildiğin kalabalığız lan şu an. Bir saniye hacı. E, View map. Abi ilk grubu şu an mouse beni dellendiriyor. Lan W A S D ile gidecektik ya, aman. Bende de kafa kalmadı. İlk grubu böyle yollamışız abi. İkinci grupta biziz. İkinci grubu da aşağılara yollamışız. Ve ikinci grupta neredeyse dönmek üzere değil mi? Şurada oluşan hafif bir yamyam topluluğu vardı. Yamyam topluluğunun orada. Berhaya burada. Hocam harbiden çok kalabalığız ya. Ablacım şimdi ee, duşu fixle. Duşların ikisini de fixle, tamam mı? Sonra tuvaleti fixle. Sonra jeneratöre el at. Jeneratörü fixle. Evde üç kişi kalıyoruz. Aynı zamanda dört kişi de loot'ta. yedi kişi miyiz? Ne yaptık oğlum biz ya? Vallahi kafam reslenmiş gibi konuşuyorum da ne yaptık abi biz? Resmen ordu gibi yıkılmışız anasını satayım. Hocam hiçbir şey alamıyor muyum yahu? Oo, el bombalarını falan doldurmuşuz, getiriyoruz abi anlaşılan. El bombalarını doldurmuşuz, getiriyoruz abi. Ne atılabilir burada? Ha, motor malzemeleri. Bir saniye, bu motor malzemelerinden biri bende vardı. Sanki e, distribütör bende vardı diye hatırlıyorum ya. Dur. Bir hangi malzemenin bende olduğunu şuradan bir bakayım. Bir şey vardı abi sanki bende. Alternatör, distribütörüm yokmuş. İyi ki atmamışım. Fan belti ve motoru bulmuşuz. Tamam abi, hiçbir şey atılmayacak. Hiçbir şey atılmayacak. Bulabilirsek lastik alacağız sadece. Peki. Hiçbir şey atılmıyor. Bulabilirsek lastik oluyor, alıyoruz abi. Okey. Aklımda. Gel kardeş, senle de trade yapalım. Al sana yemeği vereyim. Sen de bana benzini ver. Çimentoyu da ver. Eyvallah abi. Eyvallah. Oturduğumuz yerde karizma puanı geliştiriyoruz. Yalnız yani artık yeter ya, savaş için karşımıza çıkın ya da hiç karşımıza çıkmayın. Sizle mi uğraşacağız ya? Fuse'u muse'u her şeyi dolduruyorum abi. Evdekilerin de yapacak pek fazla işi yok ki. Yani evde iş yok çünkü. Evde iş yok abi. Gel fırını fixle. Ablacım sen de shelter'ı clean'le. Evde iş yok ki kanka. Herkesi loot'a göndereceğiz lambur lumbur.
Bir alt kat açılabilir belki. Ama alt katta açmam muhtemelen. Çünkü alt katı açsak ne yapacağız abi? Hadi bir dördüncü alt kat açtık diyelim. Yani şuralar daha boş duruyor. on bir dakikası var geri dönüştürücünün. Muhtemelen geri dönüştürücü bize güzel bir şey verecektir usta. Oo. Hacı yapma ya. Bunlardan hiçbirini alamıyor muyuz? Kanka hayata küserim. Yapma gözünü seveyim ya. Abi gerçek misin sen ya? <clears throat> Abi şunlar beleş trade malzemesi. Benim bunları bir şekilde almam lazım. Evde aslında yeterince medkit'im var. Acaba diyorum medkitleri atıp onun yerine şuradaki üç ayıcı ya da üç kitabı mı alsam? E, şu evdeki aspirin kılıklı şeyi at abi. üç tane kitabı al. Çünkü üç kitap gerçekten çok güzel, e, trade materyali. Başka kabloları at abi. üç tane oyuncak pandayı al. E, çünkü kablomuz var zaten ya. Kablo geliyor. Aa bir saniye. Shelter'ın ışıklandırma olayı vardı. O ışıklandırma olayını halledelim abi. Halledebiliyorsak. Ve ne kadar item'ım var ben bir ona bakayım da. dört tane daha lambam var. Peki. Ampul buldukça gelir yaparız abi. Bir saniye. Hop bu değil bu değil bu değil. E S C. Şunu kaçıracağız çünkü loot'u kaçıracağız. Ondan acele ediyorum. Ben önüme ne gelirse alıyorum abi. Sonra duruma göre şey yaparız, hallederiz. Berha'ya seni salıyorum usta. Sen kendin tuvalete falan git. Ee, kalanına Franches'te devam edelim. Bir tane daha lambam var. O da alt kata. Önce radyo dalgasına ce-, e, cevap vereceğim. Sonra şeye cevap vereceğim. Ee, evet evet bazı şeylere ihtiyacım var abi. Odunu alırım, rubber'ı alırım. Magnezyumu falan alsam mı abi? <clears throat> Mermi yapmaya yarayacak. Oo bak şu ampulleri de alırsak tamam. Lensleri de alıyorum anasını satayım. üç tane şey buldum zaten ben sana. üç tane ayıcık vereyim bir baştan. üç tane kitap buldum. Oha kitapları elliden sayıyor. Arkadaş enayi galiba. Hacı enayi bulduk. Enayi bulduk abi. Herif o kadar materyal toplamış. Topladığı materyallerin kıymetini bilmiyor abi. Hayırlı uğurlu olsun, galiba bildiğin enayi bulduk. Berha'ya bir shelter'ı clean'le. Hacı abi şuradan, e, aşağıları aydınlatmaya devam. Bu arada bu şekilde oynamak birazcık zor. Yani zor derken ben şu yakın çekime alışmışım ya, uzağa aldığın zaman bayağı bir gözler mözler, e, dalıyor tabii.
Gelsin bakalım radyo dalgası. Yolla gelsin. beş tane yemek. Abi beş yemek kaçırılır mı ya? beş tane yemek kaçırılır mı? Şimdi beş tane yemek kaçırılmaz ama o beş tane yemeği almak için neye atacaksın abi? <clears throat> Fan belti, motor parçasını ya da distribütörü atmayacağım. Bunlar değil. Tabancayı atabilirim. Ulan tabanca neye yarayacak ki zaten? Bizde silah kullanan adam yok. Yani bir tane tabancamız var. O tabancayı da zaten şey kullanıyor. Ozan kullanıyor. Ki tabanca kullanmaya yetenekli eleman da yok. Ya bence tabanca odunu feda et anasını satayım. Deli misin ya? Allah, az daha tabancayı atacaktım ha. Harbiden psycho'yum galiba. Az daha tabancayı atıyordum abi. Ne getirdiniz kardeşim? Hemen lootlayalım. Oo, iki tane bundan, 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 bundan. Güzel. Güzel. Bunlar da geri dönüşümde bana sağlam materyal getirir zaten. Olmadı. Ee, şuradan birkaçını atıp temizleme işlemine girişiriz abi. Hiç problem değil. Zaten baktığınız zaman on dakika içerisinde bize yeni trade gelecek. İçimdeki ejderha dışarı kaçtı bu arada herhalde. Arada sırada kaçıyor abi. Arada sırada ejderhaya hakim olamıyorum. Arada bir çıkarıp deyip kendini falan bir belli etmeye çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Maden suyu içtiğinizde sizde de oluyordur. Ya da kola falan böyle asitli içeceklerde. İçimizdeki ejderhayı ortaya çıkarıyor abi asitli şeyler. Kardeş tuvaleti kullan. O kadar çok radyo dalgası geliyor ki evdeki basic işleri düzenleyemiyorum bile. Bu arada jeneratörün falan mermisi var mıydı acaba? Ona hiç bakmadım da. Aa, merhaba. Ne diyorsun abla, anlamıyorum. Hayır, istemiyorum. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. Teşekkür. İstemiyorum abi, yeter. Yani grubum yeterince kalabalık. Olabildiğince kalabalık zaten grubum, sağ olasın. Yemeği falan alamıyoruz tabii. üç tane el bombası bulduğumuz için. Araba malzemelerini iyi toparladık bence ya. O yüzden e, dert etmiyorum pek fazla. Frances, e, sen şurada lambaları takmaya devam ediyorsun. bir, iki, bir tane daha lamba takılacak. Dur onu da bir ayarlayalım. üç. Tamam. Sen geri kalanlarını halledersin artık. Toplayın abi. Taşlardan maçlardan bir şey yapmayacağım. Alabildiğimizi alalım. Taşlar aslında şey yapılabilir ya. Geri dönüşüm cihazında. Gerçi geri dönüşüm cihazında taştan ne elde etmeyi planlıyorum ki? Taştan elde etsen etsen taş elde edersin abi. Başka bir şey elde edemezsin yani. <clears throat> O yüzden taşı salıyorum acı. Taşı almıyorum. Aa dur, böyle değil. Böyle yaparsak almıyor. Şöyle yapacağız. Şu diğerini de yapacak mısın? Diğerini yapmayacaksın çünkü işlem sırasına girmedi değil mi? Araştır bakalım lokasyonu. Berha'ya şurayı fixle. Shelter'ı bir clean'le. Biz de şuradan gelene bakalım. Ne var Robert? Evet, trade istiyorum abi. Trade istiyorum. Direkt alacağım materyaller de belli zaten. Sana da birkaç birim su veririm. Sanırsam ya şu an e, trade'i aratan Angela'nın e, statları çok yüksek. Karizması falan çok yüksek. Ki aynen öyle yüksek. Karizması yüksek olduğu için e, yüksek fiyat biçiliyor elimizdeki materyallere. Ya da seksen altıncı güne geldik artık bu diyarda. E, burada hayatta kalmak biraz daha zorlaştı. Biraz daha zorlaştığı için Linda ne istiyorsun? İkinci kez karşımıza çıkışım mı bu? Vallahi bu lider kafana vururum bak. Aa, trade murade istemiyormuş. Lan bir daha acıyan ne olsun ha. Direkt bully deyip kafasına vuracağım. Abi bir oksijen ve su filtresine falan bakma vakti gelmiş demek ki. Ee, Frances'cim sen ne yaptın canım? Uyu. Uyu Frances. Uyu madem yoruldun. Abi o kadar çok materyal aldım ki artık her şeyi alabiliyorum yani. Bir tek televizyonu alamıyorum, odunu da alamıyorum. Bu el kol parçaları ne işe yarıyor ya? Ne işe yarıyor bu el kol parçaları? El kol parçaları dedim, bunlar şeyler işte markette bulunan o e, cansız mankenlerin parçaları da. Ne işe yarıyor olabilir ki abi? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok bak daha. Bu oyunu ne kadar zamandır oynuyorum acı bak, oyuna elli saat gömmüşüm tamam mı? elli altı saat, altmış saate yakın. Oyuna elli saat gömmüşüm ve inanın eğer ne işe yaradığını bilmiyorum. Berha'ya temizlik yaptıktan sonra bir jeneratörün durumuna bakacaktım ya. Jeneratörde yeterince ee, benzin var mı diye. Hah bak buradan araba parçası bulunabilir. Ne diyorsun be? Tamam, bunların hepsini istiyorum. Ben sana bunlar için bir yemek vereyim mi? Eyvallah. Vallahi bence gayet güzel anlaştık. Ben gayet güzel anlaştığımızı düşünüyorum. Aa, evet. Benim işime yarayan şeyler gelmedi. Anlıyorum. Pilleri almayacağım lan, yeter, evde kırk yedi tane pil varmış zaten, ağzıma kadar dolmak üzereyim. Yeter abi, sakin. Şimdi bir şey diyeceğim hacı. Bunun upgrade'i full mü? Aynen öyle, full. Bayağı bir materyal toparladık. Onun için bir sorgulatıyorum. Jeneratörün upgrade'i üç. Su filtresinin upgrade'i üç. Sıra hava filtresinin upgrade'inde. Hava filtresinin upgrade'ini üçe taşıyabiliyor muyum? Fuse başka yerde lazım mı? Fuse başka yerde lazım değil. Ee, sadece iki tane daha e, iletken kablo bulursam o iki iletken kablo sayesinde şey yapabiliyorum abi.
Şunu da al. Bunu alamıyoruz. İletken kabloları attıydık zaten. Ya neyse, iletken kablo gelecekti galiba bize ya şu geri dönüşüm cihazından. İki iletken kablo daha bulursak hava filtresini komple üçe upgrade'leyebiliyoruz. Sonra tekrardan ee, su filtresi, jeneratör, hava filtresi diye hepsinin upgrade'ini tamamlamaya çalışacağız abi. Atılacak falan bir şey yok hocam burada. Yani dört tane yemek de şimdi geri çevrilmez de. dört yemek karşılığında ne feda edeceğine bağlı. Vallahi ampuller şu an işime yaramaz gibi ya. Ampulleri sat, yemeği al abi. Ampulleri sal. Ampulleri sal hocam. Buradan ne gelecekti? Buradan ne geleceğini de hatırlamıyorum ki. Buradan ne geleceğini hatırlasam bir ölçü daha rahat olabilirdim aslında. Hacı şuraya bir benzin çak, fixle. Ondan sonra e, bir su içip yemek ye, sonra üstünü giyinip bir dışarıdaki her şeyi tamir et. Solar paneller falan. Bu solar paneller sanırsam jeneratörün üzerinden yükü alıyor abi. Ya da yüzde elli kapasite ekliyor, hiç bilmiyorum. Bakar mısın, günlük kullanımımız sıfır nokta dört birim benzinmiş. Oo, harika. Harika loot geldi. Bunlar bizim oğlanlar mı? Yok, bizim oğlanlar değil. Bizim ikinci ekipte ağzına kadar doldu. Doldur kanka. Fixle kanka. Şuradan e, bir saniye üstünü giymeden evvel daha bir su falan içeceksin. Yemek falan yiyeceksin de her şey böyle üst üste üst üste geldiği için babacığım. Birazcık sıkıntı oluyor. Ha Linda. Lan bu sefer bully deyip kafasına vuracağım ya. Vallahi bully deyip kafasına vuracağım abi. Bayıltmayı oynayacağım. Çıplak elle nasıl dövebilir? Ee, boksörse babalara geliriz. Onun dışında bir şey olmaz. Dazed mı? Sersemlemiş vaziyette zaten. Bayılt abi, zaten sersemlemiş vaziyette. Hiçbir şey almıyorum üzerimden. Şanslısın. Sadece vurup geçtik. Tramvaya girmiyor değil mi? Tramvaya girmiyordur inşallah ya, biz nasıl bayıltırız bizi, neler yaptık böyle, of çok kötü insanlarız biz falan diye. İyi. Tramvaya girmedi bari. Aslında üzerindeki o antidot alınırdı mutlaka. Kardeş bir daha o zile sert bir şekilde basarsan pompalıyla çıkacağım kapıya. Hayırdır diye. Kömür lazım olabilir lan bak, kömür lazım olursa hiç elimizde kömür yok. Bu arada ben suyu harcamaya iyi alıştım ha. Çatır çatır herkese suyla ticaret yapıyorum. Sanki çeşmemiz var anasını satayım. Aşağıda doğal kaynak suyu falan var da oradan iş yapıyoruz abi. Berhaya. Su iç, yemek ye. Ondan sonra dışarı çıkıp e, dışarıdaki panelleri bir komple tamir et abi. Başka hiçbir şey alınmayacak. <clears throat> Hatun uyuyor orada. Depo kapasitemiz var. E, su kapasitemiz var. Yemek kapasitemiz mevcut. Hmm.
Şuralara daha bir şeyler yapılabilir. Henüz altı dakikası var abi bizim şeyin. Berha'ya sonra üstünü giyip bir dışarıdaki şeyleri tamir et abi. Frances. Ee, Frances gidip bir duş alsın. Duş aldıktan sonra tuvaleti kullanmasın. Gerek yok aslında. Ben tuvaleti fixlesin diye dedim de tuvalet e, fixli haldeymiş zaten. Berha'ya sıradan kanka şöyle bir sıradan şunları fixliyorsun abi. Nasıl? Ne demek kitaba alamıyoruz? O kadar fazla materyal aldık ki kitaba yer mi kalmadı? Abi bandı at, kitabı al. Ee, kitaplar çok güzel takasa yarıyor. Ee, başka da bir şey alma zaten. Ya bir şey söyleyeyim mi abi? Oyunun ana şeyi şu. Şu crafting yerini fulllediğin anda her şey senin lehine babacığım. Her şeyi çok kolay hallediyorsun. Takır takır hallediyorsun abi. Oyuncak panda alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz. Oğlum ağzımıza kadar dolmuşuz ya. Kanka ağzımıza kadar dolmuşuz. Loot alamıyoruz. Boş boş geziniyoruz. Ben bunları geri çağırayım ya. Şuna bak abi, yazık günah. Berha'ya dur. Berha'ya daha buralar fixlenecek. Abi şuradan view map. Siz geri geliyorsunuz abi zaten. Bir şuradaki eve de uğrayacaklar. Geri dönecekler. Tamam. Acilen çağırmama gerek yok. Ablacığım fixle bir şurayı. Shelter'ı da bir temizle. Berha'ya sen de bir üstünü çıkar abi. Git uyu. Tamam mı? Üstünü çıkar git uyu. Buradaki ablamız da biraz yoruldu. Onunla da ilgileneceğiz. Üstünü çıkar git uyu. Ee, uyandıktan sonra duşa girersin. Frances şimdi sen salıyorsun ablacığım burayı. Sen salıyorsun burayı. Tamam mı? Direkt su içmeye gitti muhtemelen. Aa, evet başka bir şey yapmama gerek yok. Frances sen geçiyorsun ablacığım Trader aramaya. Trader arıyorsun. Bu arada bu e, en yüksek seviyede mi? Trader arıyorsun da bir saniye. Upgrade'e bastığımız zaman aynen öyle abi. En yüksek seviyede bu. Lokasyonu araştırın. Ne var usta, ne var ya? Yok. Yok Alman Virginia. Kusura bakma. Daha yeni temizledim bak. Daha yeni fixledim oraları. Ha. Kanıtmadığın için teşekkür ederim. Oraları daha yeni fixledim. Ablacım tuvaleti kullan. Tuvaleti kullandıktan sonra sen de git yat. Bu kadar basit. Evet burası son yerdi ve son yerden de loot aldık galiba. Yok. Bura bizim son yer değil. Bura e, bizim hatun grubun e, yağmaladığı yer. Daha bizim son yere var. Daha bizim son yere var abi. Ha bizim son yer burası usta. Bizim son yer burası. Alabilirsek bir şeyler buradan alacağız ki hiçbir şey alamıyoruz muhtemelen. Aynen öyle. Ağzımıza kadar doluyuz abi. Gel bakalım. Bizim diğer grup eve gelsin. Ben hala dört beş dakikadır e, şunu bekliyorum. Buradaki zımbırığı hallettiğimiz anda işler kolaylaşacak ama Berha'ya bu arada tuvaleti fixle, sonra e, duş aldığın yeri fixle abi. Böyle el atmalarına gerek kalmıyor biliyor musun? Elini değdiği anda orası tamir oluyor zaten. Berhaya'nın falan evdekiler için e, bakım yeteneği çok yüksek abi bak. Berhaya'nın intelligence'ı on iki. Aslında kütüphane falan yapabiliriz ya. Intelligence falan arttırabilmek adına. Kütüphane yapabiliriz. Ee, bir bakalım. Aa bak, müzik seti falan yapabiliriz abi. <clears throat> Müzik seti yapabiliriz. Kütüphane yapabiliriz. Ee, çocuklar için oyuncak alan yapabiliriz. Bence şu geri dönüşüm cihazının yanını evin ev için e, eğlenceli bir yer haline getirelim abi. Şuraya bir müzik C D'si yapalım. Tamam mı? Müzik C D'si yaptığımız yerin yanına bir e, kütüphane yapalım. Şöyle bak, geri dönüşüm cihazının oraya. Şu o kapıdakiler biraz bekleyecek abi. Kapıdaki ablamlar biraz bekleyecek. Yapacak bir şey yok. Hayırdır kardeş? Don't walk. E peki? Fight'sa fight kardeş. Fight'sa fight, hayırdır? Eline bir tane kılıç almış böyle bizi tehdit edecek. Ulan o fight dönseydi keşke. Ben o kılıcı istiyordum ya. Karen. Abla ver bunları bana. Transistörü de ver. Pili de ver ne olur ne olmaz. Şu kolu da ver abi. Koldan falan fazla yoktu elimizde. Ben de sana ne vereyim biliyor musun? Bol bol oyuncak falan gelecek zaten eve. Şu iki kitabı al. Oha. Abi ben hep buraya karizması yüksek insanları geçireyim ya. Bak iki kitaba hallediyoruz her şeyi. Ha, kütüphaneyi yaptık oraya. Yok lan bu kütüphane değil. Bu yemek şeysi. Kırar mısın abi şunu? Güzel kafaymış. Güzel kafaymış. Bu kütüphane. İyi, kütüphane umduğumdan daha küçük. Ya beklediğimden daha küçük yani. Beklediğimden daha küçük olduğu için e, bize sorun çıkartacağını sanmam. Ablacığım buralara bir şey yap, sonra duşa gir. Berhaya senin de bir görevin daha var kanka. Ee, Ozan için abi. Sonuçta evin tek çocuğu artık Ozan. Şuraya bir tane şey kuruyorsun. Ee, oyuncak şeysi kuruyorsun abi. Bu kadar. So nice. Ucuza malların var falan dediğine göre kesinlikle pahalıya satacak. Hop hop hop. Ee, yayı almayayım kardeş. İki birim yemek vereyim sana. Hadi eyvallah. Bu arada galiba gün sayısı arttığından dolayı materyaller değerlendi ya. Yani yemek, su falan değerlendi gün sayısı arttığı için. Ee, Berha'ya sen kitap okuyabilirsin hacı. Şurada bir kitap oku. <clears throat> Bu ablam duşuna girsin.
Oyuncaklarla falan oynasın çocuklar. Çocuk var da gerçi. Shelter'da sanki çocuk var. Fuse'dan kaç tane var evde? on beş tane. Bundan kaç tane var? seksen dört tane. Sal bunu. E gerçi bundan doksan tane. Oyuncak ayıyı aldım o zaman. Benzini ne demek alamıyorum? Ee, neyden çok var abi evde? Yünden çok yok. Rubber'dan var. Deri, deri her zaman lazım. Deri her zaman lazım abi. yirmi altı tane, doksan iki tane falan çivim var. Kardeş ben ne yapmışım ya? Vallahi ben ne yapmışım abi? Ampul lazım değil ya. Vallahi ampulü at abi. Ampul lazım değil. Hayırdır bir şey sekti. Abi birkaç tane daha solar panel yapılabilir aslında. Berhaya orada intelligence'ını yükseltsin. Shelter harbiden böyle tam yaşanılabilecek yer haline gelmeye başladı yavaş yavaş ya. Oo. Birileri bizi görmüş, yanına çağırmış falan. Kanka sen o kılıcı istiyorum abi. Kılıç mı boru mu ne tutuyorsun elinde bilmiyorum da. Kılıçsa alacağım kardeşim o kılıcı. Kılıçsa alacağım o kılıcı. Abla vur. Kanamadan ölse de başımıza kalıyor herhalde. O kadar damage yedi, muhtemel bayılır. Aha. Kanamadan zaten ölecek de işte günahına biz girmemiş olacağız. O güzel. Biz günaha girmeyeceğiz abi. Evde nasıl demirim az olabilir benim ya? Odunu falan hiç atasım yok. Yünü de atasım yok. Benim hiçbir şey atasım yok ki. Abi at şunu, şu şeyi al ya, ilacı. İşte bu kadar. İşte bu kadar baba. Deporat böyle silahın tersiyle bir çaktı çatank diye. Millet tramvaya falan da girmez kolay kolay, tamam mı? Stres alıyor çünkü bizim bu müzik aleti. Her şey on numara beş yıldız olacak. Rex'im maman hazır canım, ayıpsın. Maman hazır. Berhaya arttı mı kardeşim intelligence'ın? Arttı arttı bak, yüzde elli arttı. Bir e, şey giy abi, suit giy ve dışarı bir solar panel daha gömemiyoruz. O zaman suit giyme. Suit giyme kanka. Ben solar panel gömebiliyorsun diye şey yaptım. Köpeğe mama ver abi. Ablacım sen ne yap biliyor musun? Müzik dinle. Müzik dinle anasını satayım. Keyfine göre. Takıl baba, müzik dinle. Nice. Take all. Hadi eyvallah. E, siz kendinizi idare edin artık ya. Ben sıkıntıdan şey yapıyordum. Aldım, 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 aldım. Tohum mohum şey yapıp evde kendi yemeğimizi falan. Klasik müzik mi kanki? Klasik müzik mi? Ama müzik hemen çabucak bitti ben böyle trade'e tıkladığımda. Oo, balta falan getirmiş. Fuse muse getirmiş. Fuse'u alırım. Ee, on beşe baltanı da alırım kanka. Nasıl olsa pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şunları da alırım. Ee, ampulleri de alırım. Hmm, ne yapsak? İki tane de çimento var. Ben de sana iki yemek bir su vereyim. Allah bence nereden baksan güzel anlaşma.
Güzel lan, güzel güzel. on iki saniyeye de şu bitiyor. Bitsin, biz de bölümü sonlandıralım abi. Ablacığım nasıl? Stres mitres kalmıyor değil mi? Stres mitres kalmıyor. Ee, hacı seni ben intelligence'ını falan mı geliştiriyordum Angela? Ben sana ne yapıyordum? Intelligence ve karizma. E kitap oku o zaman bol bol. Boş vakitlerinde kitap oku. Berhaya'ya da kitap okutabilirim. Gerçi Berhaya'nın e, ev işlerine koşmaktan pek kitaba fırsatı kalmıyor ama. Oksijen ve su filtreleri iyi. O şey toplanacak abi. Şunu e, take yap, ondan sonra fixle. Şurayı bir toparlayalım abi. Bak buradan da bayağı malzeme geldi. Fixle acı şurayı, fixle. Fixle şurayı. Examine items. Oo, beş tane nedir ya? beş tane ne babacım ya? Ne yaptın sen öyle? Fuse'ları at abi. Evde fuse var. Az önce geldi hatta fuse. Ee, şu beş taneyi de alacağım. Evde otuz dokuz tane var bundan. Bunu da at abi. beş tane şundan al. Plastiği plastiği atmana gerek yok. Ee, babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.